Merhabalar Özel Güvenlik TV izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizde karşınızdayız. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı 20 Şubat 2021 tarihinde yapılacak olan 90. Temel Eğitim ve 66. Yenileme Eğitimi sınavı hakkında önemli bir duyuru yayınladı. Sınava girecek olan adayların en geç 1 Şubat 2021 tarihi mesai bitimine kadar sınav ücretini yatırması gerektiğini, ayrıca herhangi bir mağduriyet yaşanmaması açısından sınav ücretinin son güne bırakılmaması gerektiği hakkında bilgilendirme yaptı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan özel güvenlik görevlileri için toplu iş sözleşmesi imzalandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım AŞ ile Güvenlik İş Sendikası arasında özel güvenlik görevlilerinin çalışma şartlarını iyileştirmek adına toplu iş sözleşmesi imzalandı. Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası ile Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım AŞ arasında bir süredir devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşma ile sonuçlanarak imzalandı. İmzalanan bu toplu iş sözleşmesi ile özel güvenlik işçilerine %30'a yakın ücret artışı ve sosyal haklarda ise %100'e yakın iyileştirme yapıldığı ifade edildi. Daha önce verdiğimiz bir haberde Ağrı'da çıkan bir yangında özel güvenlik görevlisi baba ve iki çocuğunun yangın faciasında maalesef hayatını kaybettiğini sizlere aktarmıştık. Bu gelişme üzerine Kızılay Ağrı Şubesi hayırsever vatandaşların destekleriyle yeni evlerinin anahtarı Ağrı Valisi Osman Varol tarafından aileye verildi. Sobadan kaynaklanarak çıktığı tahmin edilen yangın sonucu iki çocuğu ile birlikte babalarının yaşamını yitirdiği, iki çocuk ve annelerinin ise yaralandığı olayın ardından Ağrı Valiliği koordinesinde ilgili kurum ve kuruluşlar ile hayırsever vatandaşlar harekete geçti. O aile için Kızılay ve hayırsever vatandaşların katkılarıyla alınan yeni evin anahtarlarını Ağrı Valisi Doktor Osman Varol aileye teslim etti. Giresun Orman İşletme Müdürlüğü'nde çalışan 28 yaşındaki Ahmet Güney, şehir merkezine motosikletiyle giderken direksiyon hakimiyetini kaybederek kaza yaptı. Sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılan Ahmet Güney maalesef yaşamını yitirdi. Edinilen bilgiye göre kazanın sebebi ise hız denemesi olduğu düşünülüyor. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs sona ermiş değil. Aşılama çalışmalarının devam etmesine karşın koronavirüs yayılmaya ve can almaya maalesef devam ediyor. Bu salgınla daha etkin bir şekilde mücadele etmek adına Türk İş, ilgili bakanlıktan vaka sayılarının ve ölü sayılarının iş kollarına ayrılarak verilmesini talep etti. Tüm dünyada insan sağlığı başta olmak üzere hayatın her alanını olumsuz etkileyen Covid-19 salgını çalışma hayatına da sekte vuruyor. Başta sağlık çalışanları olmak üzere birçok sektör çalışanı görevi başında virüse yakalanmaya devam ediyor. Salgınla daha etkin mücadele için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler ile Sağlık Bakanlıklarının iş kollarına göre virüse yakalanan işçi sayısının açıklanmasını talep eden Konfederasyon, veriler sayesinde acil önlem alınması gereken iş kollarının belirleneceğine dikkati çekti.
Türk İş yetkilileri, ilgili iş kollarındaki sendikaların verileri doğrultusunda bir eylem planı oluşturup harekete geçebileceğini belirterek bunun salgınla mücadelede önemli katkılar sağlayacağını vurguladı. Türk İş, aşılama çalışmalarının salgının bittiği anlamına gelmediği, rehavete kapılmadan maske, sosyal mesafe ve hijyen önlemlerine devam edilmesi gerektiği uyarısında bulundu. Evet Özel Güvenlik TV izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.